H D P olarak efendim hükümet şunu yaptı, bunu yaptı, öbür parti bunu yaptı, o nedenle bunlar oldu gibi işin kolayına kaçmayacağız. Hükümetin ne mal olduğunu biliyoruz. Hiç o konuya girmeyeceğim. Kadın konusunda, özgürlükler meselesinde bunu tartışmaya bile gerek yok. Ama eğer bu vesileyle yirmi yaşındaki bir gencin, bir çocuğun bu şekilde vahşice katledilmesiyle birlikte bu konuyla yüzleşeceksek cesur olmak zorundayız. Erkek olmanın belki de en büyük cesareti tam da bu noktada ortaya çıkar. En cesur erkek bu erkeklik anlayışıyla yüzleşebilen erkektir. Geri kalanların tamamı kusura bakmasınlar ya da baksınlar dünyanın en korkak yaratıklarıdır. Bunun adı erkeklik falan değildir. Bu bir kadın sorunu değildir. Bunun ismi kadın sorunu değildir. Erkek sorunudur. Kadını katleden, döven, söven, tecavüz eden, taciz eden, sömüren, köleleştiren kadının kendisi değildir. Bunu yapan erkektir. Bu bir erkek sorunudur. Kadın sorunu değildir.